Bugün buraya gerçekten çok iyi hazırlandık ve kazanmak için geldik. 3 gün önce beklemediğimiz bir mağlubiyetle hak etmediğimiz bir turdan elenişimiz vardı. Bunu bir an önce telafi etmemiz gerekiyordu. Kendimizi camiamıza ve taraftarlarımıza affettirmemiz gerekiyordu. Yani buna kadar karşılık bulur bilemem. Ancak bugün her iki takım da oyuna maçı kazanmak için başladı. Erken bir gol yedik. Bu golü yememize rağmen ben, ekibim ve futbolcularım hiçbirimiz paniklemedik. Ne yapmamız gerektiğini hepsi biliyordu. Dersimize iyi çalışmıştık. Sonuçta bugün iyi futbol oynayarak, bazı oyuncularımızın da her geçen gün üstüne koyarak bugün iyi futbolumuza çok önemli katkıda bulunmuştur. Bununla beraber ikinci yarıda bulduğumuz pozisyonları değerlendirebilseydik, birazcık daha zamanlamasını ve son final paslarını doğru tercihler yaparak kullanabilseydik çok farklı bugün buradan ayrılabilirdik. Rakip takımın antrenörünün de söylediği gibi Hakan hocamızın, bugün Fenerbahçe çok iyi oynadı. Evet, biz bugün iyi oynadık ama benim hala oynatmak istediğim oyun bu değil. Tamamlanması gereken, içinde boşlukları olan bir oyun var. Bir plan buydu ama bu oyunu her geçen gün hem takımımız gelişecek hem oyuncularımızı geliştirmek için ben gece gündüz çalışıyorum. Çalışmaya da devam edeceğim. Sonuç olarak 3 gün önce bu takım çok tempolu bir maç oynadı ve elendik. Bugün bu takım 120 kilometre koştu. Bakın bu çok önemli. Normalin çok çok üzerinde. Bütün istatistiklerde ilk defa karşılığını aldık. Bütün istatistiklerde bugüne kadar oynadığımız maçlarda ya berabere kaldık ya kaybettik. Karşılığını alamamıştık. Ama bugün ilk defa bütün istatistiklerin karşılığını aldık. Hepsi elimde, burada. Onun için oyuncularımı tebrik ediyorum. Kazanmak için her şeyi yaptık. Daha da farklı kazanabilirdik. Giresunspor'da oyunun başında kazanmak için gerçekten onlar da iyi mücadele ettiler. Sıralamadaki yerine bakılmasın. Onlar da pozitif futbol oynamaya çalışan, mücadele gücü yüksek bir takım. Sonuçta biz daha çok istedik. Daha fazla hak ettiğimizi düşünüyorum. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Giresunspor'a da başarılar diyorum bundan sonraki maçlarında.
Hocam, maç sonunda bazı futbolcuların duygu patlaması gibi yere yattığını gördük. Futbolcunun üzerinde biriken o enerjiden bahsedebilir misiniz? Yani futbolcunun ruh halini biraz
Ben göreve geleli 6. maçıma çıktım. 6 maçın biz 6'sında kazanmayı hak edecek futbol oynadık. Başakşehir maçında da söyledim. Kafa kafaya maç ama istatistiklerde öndeydik. Şimdi bunları tek tek söylemeyeyim burada. Hepsi elimde. Hepsi gerçek.
Gol atan kazanacaktı. O maç bir tarafa, Sivas'ın ikinci yarısını bir tarafa ayırırsak. Ama bugüne kadar bütün maçları biz kazanmayı hak edecek bir futbol oynadık. Bir mücadelemiz vardı. Bugün hem hak ettik hem kazandık. Onun için oyuncularım bir duygu patlaması yaşadılar. Sürekli onları ben mental olarak Samandıra'da konuşuyoruz. Hocam işte mücadele ediyoruz. Nasıl olacak, ne yapacağız? Sürekli bu şekilde. Ama bugün çok şükür. Bugün inşallah bizim için bir başlangıç olur. Bunu devam ettirebiliriz. Çalışarak, birlikteliğimizle, inancımızla, samimiyetimizle inşallah bugün bir başlangıç olur. Bütün maçlarımızı kazanmak için zaten biz sahaya çıkıyoruz. Fenerbahçe her zaman kazanmak için sahaya çıkar. Bunu ne kadar fazlalaştırabilirsek sezon sonuna kadar en azından Avrupa Kupası'nda, ligde gidebildiğimiz yere kadar gidip oyunumuzla, mücadelemizle taraftarlarımızı mutlu etmek istiyoruz. Onları en azından biz buradayız, biz bu mücadeleyi sonuna kadar vereceğiz ve mesajımızı verdirtmek istiyoruz. Bütün hedefimiz bu.
Ceyhun Bey.
Hocam 6 maç geride kaldı. Gördüğünüz kadarıyla şu anda Fenerbahçe'nin en büyük eksiği ne? Bir de Slavia Prag maçı var. Çünkü baktığınızda reel anlamda sadece konferans kupası kaldı elimizde. Bu anlamdaki hedefleriniz nedir?
Konferans
Bununla ilgili.
zaten hedefler ortada, söyledim demeyecekti. Ligde gidebildiğimiz yere gitmek, başarabilirsek ikincilik, Avrupa Kupalarında da gidebildiğimiz yere kadar gitmek, gerçekçi olmak lazım. Ben gerçekleri söylüyorum. Slavia Prag maçı Avrupa'nın en disiplinli, en çok koşan takımı. Çok sert bir takım. Biz de onlara karşı sertliğimizi gösterip kendi evimizde en iyi sonucu alarak ikinci maça avantajlı gitmek istiyoruz. Sonuçta demin de söyledim, biz çalışıyoruz. İlk defa istatistiklerin karşılığını aldık. Sezon sonuna kadar oyuncularımla beraber elimdeki oyuncuları, bazı mevkilerde orijinal oyuncum yok. Birini bir yere kaydırıyoruz, birini bir yere yamayıp bunlar kolay işler değil arkadaşlar. Gerçekten kolay işler değil. Bu şartlarla bugün mesela 6 tane eksiğimiz geldi buraya biz. Olmayan mevkilerdeki oyuncularımla biz elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. Bugün Serdar oyuna sokuyoruz. Yani elmacık kemiği kırık. Doktor raporu. Şimdi tomografi çekiliyor hastanede. Şimdi oyundan çıkartmaya çalışıyoruz. Çocuk kendine geldi. Önce beni çıkarın dedi. Hatırlamıyorum dedi. Başı döndü. Doktor raporuna göre hareket ediyoruz. Sonra oynamak istiyor çocuk. Kırık da olsa ben oynayacağım hocam dedi. Bu kadar artık çocuklar, oyuncular buraya bir karakter koymak istiyorlar. Yani bu kadar, yani onlar da bıktı yani bazı şeylerden. Artık kazanmamız gerekiyor. Biz hak ediyoruz, kazanamıyorduk. Zar zor oyundan çıkardık Serdar'ı. O kazanma hırsından dolayı. O bütün takımda bu var. O demin arkadaşım dedi ya, yani bir duygu patlaması. İşte bu, şu anda biz bunları yaşıyoruz. Ama bugün çok şükür kazandık. Dediğim gibi hak ettiğimiz bir galibiyetti. Oyuncularımı tebrik ediyorum.
Kenan Bey.
Hocam, Ahmet Selim aslında az önce biraz baskıdan bahsetti. Siz de o bıkkınlıktan bahsettiniz.
Yani isim şundan dolayı veriyorum, hani üzerine yatırım yapılan bir oyuncu, ne yaptığı geçmişte biliniyor, Berisha. Yani sanki üzerindeki baskı giderek artıyor çünkü yani her maç o heyecanı, o baskı artıyor gibi. Bununla ilgili ne yapmayı düşünüyorsun?
Ya yapmamız gereken onun özgüvenini sağlamak, onu yanımıza çekmek, onu takımın içinde tutmak, morallendirmek. Bir gol atsa çocuk. Giriyor da pozisyonlara da giriyoruz yani. Takım da giriyor, kendisi de giriyor. O da kendini bulacak. O da kendini bulacak. Son maçta birkaç pozisyonda gol kaçırdığı için tabii çok üzgün. Kolay değil arkadaşlar. Kolay değil yani. Hem maç oyuna o kadar bazı pozisyonlara girip atamadığınız zaman tabii ki psikolojileri bozuluyor. Biz bir taraftan bunları düzeltmeye çalışıyoruz. Bir taraftan oyunumuzu geliştirmeye çalışıyoruz. Bu da bizim işimiz, işimizin bir parçası. Uğraşmaya devam edeceğiz. Ha bunu ne kadar başarabiliriz? Ne kadar takımın oyununu güçlendiririz, yükseltiriz? Ne kadar fizik olarak biz güçlü bir şekilde sezon sonunu götürebiliriz? Tabii bunu zaman gösterecek. Ama biz var gücümüzle çalışıyoruz. Oyuncularım da çalışıyor, çok istekliler. Onun için bu oyuncularıma ben çok teşekkür ediyorum.
Bu gibi haberlerin basına yansıması size moral bozması nasıl yansıyor hocam? Onu sormak istiyorum.
Ben moralimi bozmam. Ben Türk'üm. Bu ülkenin bir insanıyım, evladıyım. Ben Fenerbahçeliyim. Kulübümüz antrenör arayabilir, bakabilir. Hiç sorun değil benim için. Ben şu an bu takımın teknik direktörüyüm. Burada olduğum sürece ben elimden geleni yapacağım. Sezon sonu ne olur ne biter bilemem, Allah bilir. Tamam.
Gökhan Bey.
Hocam galibiyet için tebrikler. Ferdi Kadıoğlu ve Berke Özer'i soracağım. Altay döndü. Bunun da taraftarlarda ayrı bir mutluluğu var. Ferdi de her maçta üzerine koyarak devam ediyor her mevkide.
Sol bekte transfer teklifi alabiliriz Ferdi ile ilgili her an.
Evet, tam olarak onu soracağım. Taraftar merak ediyor. Yeni sözleşme görüşmeleri var.
Ferdi bizim evladımız. En kısa zamanda bu sorun ortadan giderileceğini düşünüyorum.
Ferdi için ben.
Evet, evet.
Buyurun, kendinizi tanıtarak lütfen.
Buyurun.
Yeşil Dünya Gazetesi'nden Mete Akkaya. Hocam ben sizin antrenörlüğe başladığınız ilk sene Karabükspor'dan bir öğrenciyim. Hatırlar mısınız bilmiyorum.
İsmin neydi?
Mete Akkaya.
Karabük'te. Hasan Vezir'le falan Ha tamam, tamam.
Hasan Hoca'ya ilk geldiğiniz. Evet. Öncelikle tebrik ediyorum hocam. Golden sonra kaçırdığınız pozisyonların sayısı fazlaca var. Evet. Ama ilk yarı Giresunspor'un golünün dışında kalenizde gördüğünüzde 3 tane net pozisyon var. Giresunspor tarafından baktığınız zaman Giresunspor'un da bu maçı nasıl sizin kadar kazandığı konusunda bana katılır mısınız?
Demin zaten söyledim. Oyunun başında Giresunspor'da iyi oynadı. Onlar da kazanmak için iyi başladılar. Golün haricinde birkaç tane onların da pozisyonu var dedim. Onlar da pozitif futbol oynamaya çalışan, sıralamadaki yeri sizi aldatmasın. Çok iyi bir takım olduğunu zaten söyledim ben lafımın başında. Doğru söylüyorsunuz.
Teşekkür ederim. Hocama da affınıza sığınarak hocam bir dönem İTV'de yayıncı kuruluşta çalıştığınız zaman röportajlara girerken bildiğim kadarıyla soruları herhalde kendiniz hazırlıyordunuz.
Birkaç sorularımızı tercihini siz yapacaksanız biz hocama hiçbir soru sormadan çıkalım.
Oralara ya. Yok yok, hiç gerek yok. Tamam, bunlara gerek yok.
Ön Burası maç basın toplantısı. İstediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Teşekkür. Başka soru var mı?
Var. Ben soracağım.
Buyurun.
Murat Bayraktar istiyorum Gazetesi. Liderine 20 puan ve üzerinde fark yemiş bir puan kaybetmiş bir Fenerbahçe var. Bunu takımın sadece koşmasıyla kapatabileceğinizi, bu puan kaybını düşünüyor musunuz? Birinci sorum bu. İkinci sorum da kadro derinliği ve orijin oyuncu sayısında sıkıntı olduğunu söylediniz mevki konusunda. Bu takımın başına gelirken bunları bilmiyor muydunuz? Teşekkür ederim.
Hepsini biliyordum. Bilerek geldim. Ben bahanelere sığınan bir teknik direktör değilim. Sonuçta 20 puan da olsa biz Fenerbahçe'yiz. Kendimize yakışan bir oyunla, mücadeleyle sezon sonuna kadar elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Yapmaya da devam edeceğiz. Herkese iyi akşamlar.